dokuz odalı butik otelimizi sunacağım bugün size. Şu gürültü bir geçsin. <laughs> Öyle devam edeceğim. Bu aşağısı Ayvalık'ın en işlek caddelerinden biri on üç Nisan Caddesi. Bence hemen içeri girelim. Burada anlatmaya devam edeyim. on üç Nisan Caddesi'nde pek çok butik, kafe, seramik dükkanı gibi böyle tatlı tatlı şeyler bulunuyor. Burası da yeni tamamlanmış, inşaatı ha, yeni yeni bitmiş, ufak tefek eksikleri var. dokuz odalı bir butik otel olarak düşünebileceğiniz bir mülk. Evet, şimdi odalarından başlayalım. İlk odamızdayız. Gördüğünüz gibi her şey gayet iyi kalite. Ee, duvar sıvaları özel, kapılarımız, mobilyalarımız lake, dolaplarımız keza öyle. Şöyle banyosunu da gösterelim. Buradan devam ediyorum. Burada bir odamız daha var. Alt katta toplam dört oda bulunuyor.
Şöyle genelde zaten e, kalite vesaire aynı.
Evet. Evet, yani konsept aynı.
Büyüklükler biraz, yani büyüklükler değişiyor sadece.
Oda ölçek, oda ölçekleri değişiyor.
Hızlı hızlı şurada bir odamız daha var.
Ee, evet, orada bir oda var. Şöyle gösterelim.
Burada ha aynen bahçeye çıkalım.
Burada
Ortak ortak kullanım banyomuz da var.
güzel bir bahçe alanımız var. Kahvaltı verilebilir. Gelen konuklara bir nefes alma alanı. Ayrıca burada mutfak olarak hizmet verebileceğiniz bir alan da kullanılıyor, bulunuyor.
Tamamen tercihli alan diyebiliriz buraya.
Evet, evet, aynen öyle. Depo olarak kullanılabilir, mutfak olarak kullanılabilir.
İster depo olarak kullanın, ister mutfak olarak kullanın.
Yukarıya devam edelim.
Edelim mi abi?
Bekliyorum. Ben merdiveni çok sevdim.
Merdiven altı yine depolama alanımız var.
Evet, depolama. Merdivene o kadar takıldım ki depolamayı es geçtim. Öyle diyelim.
Bir de şurada ortak kullanım banyomuz var. Böyle misafir için diyebiliriz.
Evet, orası.
Tabii benim sesim muhtemelen gelmedi ama
Ee, o çektiğimiz yer e, ortak <laughs> banyoydu misafirler için. Üst kattayız. Burada e, odalarda zemin zaten halı flex olacak. Yeni yeni tamamlanıyor. Yani eksikler var dediğimiz aslında bunlardı. Burada bir odamız var. Sokağa bakıyor. Şu an kepenkler kapalı olduğu için karanlık görünüyor olabilir. Böyle tatlış aydınlatmalar kullanmışlar. Onları da göstereyim size. Şöyle. <laughs> Açayım. Diğer odaya geçelim. Yine burada bir odamız. Sürgü kapılı. Burası odaya ait banyo. Böyle.
yani mobilyalar,
Burası diğerlerine göre bir tık daha küçük.
mobilyalar, e, vitrifiyeler, armatürler, her şey en kalitelisinden kullanılmış.
Hı hı. Hepsi iyi kalite. Aynen öyle. Aynen öyle. Vitre kullanılmış zaten.
İşçilik gayet güzel.
İşçilik gayet iyi. Gayet iyi. Bunlar çift cam pencereler. Yani gürültü vesaire gibi bir problem olmaz.
Yeter mi ya? Çok da gezmeye gerek yok.
Yeterli, yeterli, evet. Geniş bir odada bitireyim o zaman.
Evet.
Evet, mülkümüz böyle. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. Herkese sevgiler.